Arkadaşlar sizinle artık Koh Phangan'da son günümüz. Ee, yarın Bangkok'a geçeceğim. Bu güzel manzaralar eşliğinde bu adaya son kez bakalım istedim. Yarın Bangkok'a geçeceğim. Bangkok'tan direkt Pattaya'ya geçeceğim. üç dört gün Pattaya'dayım. Harika içeriklerle size sizlere tekrar geri sesleneceğim. Ee, beni takip etmeye devam edin. Ve güzel manzaraların tadını çıkarın. Görüyorsunuz farklı farklı bitkiler. Botanik bahçesi gibi ya, şuna baksana. Şöyle biraz aralara girelim. Doğada ve yeşilde kaybolmak diye buna denir arkadaşlar. Şu an doğada ve yeşilde kayboluyorum. Tropikal bir ormana giriyorum. İnanılmaz harika bir doğa. Kuş sesleri. Daha ileri gidemiyorum maalesef. Yer yok. Bu tarafa gidemiyorum çünkü yer yok. İnanılmaz ya. Sese bakar mısın ya kuşlardaki? Bunlar ne böyle hindi gibi. Harika bir ormanın içinde kayboldum. Harika bir orman. Kuş sesleri, doğa. Mis gibi bir huzur var burada ya. Gerçekten bu ülkeyi çok seviyorum. İnanılmaz seviyorum. Yani verdiğim uçak bileti parasına değiyor bu ülke. Ya şuraya bakar mısın ya? Gittikçe gidesi geliyor insanın. Ya ormanın içine girdim şu an mesela. Buradan böyle yürü git. Ucu bucağı yok. Şu ağaçlara bakar mısın? Süper vallahi. Şöyle gidiyorsun. Böyle yukarı doğru orman devam ediyor. Buradan sonra gitmek istemiyorum fazla. Bir şeyler ısırabilir beni burada. Çünkü arkadaşlar ya inanamıyorum ya. Şuranın güzelliğine bakar mısınız? Ve sonu yok yani. Daha gittikçe gidiyor yani, görüyorsunuz. Gittikçe gidiyor. O yüzden geri dönüyorum.
Yani şu an doğanın içine saldım kendimi. İlerliyorum. Tropik adada. Gittikçe gidiyor. Uçsuz bucaksız ormanlar. Yani burası zaten farklı bir dünya ya burası. Kuş sesleri, huzur, her şey her yerde. Şu manzaranın güzelliğine bakın. Arkadaşlar gelin şu huzuru beraber paylaşalım. Kokonat ağaçlarının altında yürüyordum. Bekliyordum seni, gelmiyordun. Kokonat ağaçları altında romantik yürüyüşler yapıyordum. Şu kokonatlara bakar mısın ya? Boya bak boya. Bunlar nereden baksan beş on metre vardır. Ada harika ya. Ben çok seviyorum bu adayı. Buradan çıksam mı ki? Buradan da çıkabilirim ha. Oh, buradan nasıl çıkacağım ben ya? Oh, buradan çıkmak için ayakkabı olması gerekiyor. Ayakkabım yok. Çıkamayacağım buradan. Ya da deneyeyim bakayım. Ben çıkarım değil mi? Çıkarım da riske girmeyeceğim. Tropik ormanlarda kaybolmanın zevki paha biçilemez. Tropik bir adada, tropik ormanlarda kaybolmanın zevki paha biçilemez. Ananı sikeyim, yılana bak. Arkadaşlar burası maalesef yılan dolu. O yüzden koştum vallahi, yılanı gördüm, nasıl kaçtı. Ananı satayım, o yılan neydi lan öyle. Allah Allah. Şu doğa manzarasını göstereyim dedim sizlere. Ama bir yandan da korka korka gidiyorum. Abi yılan mılan var burada. Harbiden mahveder lan bizi burada yılanlar. Arkadaşlar kusura bakmayın, gidemeyeceğim. Ah, şu doğa manzarasına son kez bir bakın. Sizin için çekiyorum ha. Yılanlarla boğuşuyorum burada. Köpeklerle boğuşuyorum. Sizin için bu manzarayı çekiyorum. Tropik ormanlarda kaybolmanın zevki paha biçilemez. Tropik bir adada, tropik ormanlarda kaybolmanın zevki paha biçilemez. Ananı sikeyim, yılana bak.